Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir ilk izlenimle karşınızdayım. 4 Haziran'da çıktı arkadaşlar. Steam'de 119 lira gibi bir fiyatı var. Sniper Ghost Warrior Contracts 2 çıktı. Birincisine bakmıştık kanalda. Bir ilk izlenim yapmıştık. Yaklaşık bir yıl önce falan herhalde yanılmıyorsam. Şimdi ikincisi geldi. İkincisine bir bakacağız nasıl bir oyun. Oyunu biliyoruz gerçi. Bir keskin nişancıyız. Sniper'ız. Uzaklardan hedeflerimiz var, görevlerimiz var. Onları tamamlamaya çalışıyoruz. Steam linkini ben açıklama kısmının üstüne bırakıyorum. Oradan kolaylıkla oyuna erişebilirsiniz. 119 lira gibi fiyattan çıktı. Şimdi küçük bir tutorial kısmı vardı. Bir eğitim, bir alıştırma kısmı vardı. Ben oraya geçtim. Ondan sonra Zindah Province isimli görevle ilk görevimizi alıyor olacağız. Şimdi burada ilk başladığımızda bir Eliminate 3 kişiyi öldürecekmişiz. Bir kişi de sabotaj diyor. Antenleri de sabote edecekmişiz. Görevimiz bu. 3 elimination ve 1 sabotaj şeklinde gözüküyor. Start contract diyorum F'ye basarak. Burada zorluk seviyesi seçiyoruz. Ben şöyle normal zorluk seviyede başlayayım.
Raven, I'm sure you know, the record for the longest sniper kill belongs to a Canadian Special Forces operator. During the Iraq War, he hit a target over 2 miles away.
Keskin nişancı rekoru, keskin nişancı ile birini öldürme rekoru 3540'ta Kanadalı birine aitmiş.
Today's mission won't need you to hit anything that far, but it's still going to be a challenge. This operation is designated Cold Bore Zero.
Oo, bugünkü diyor onunla bir challenge olacak senin için diyor. Daha uzaktan herhalde.
We're dropping you onto a plateau located within range of all three targets. Your window of opportunity is small, so hit and move.
3 hedefimiz var. Dağlık bir bölge gibi. Vur ve yoluna devam et diyor.
The first target here is Antoine Zarza, Rashida's favorite warlord and quartermaster.
İlk hedefimiz Antoine Zarza.
The Zarza clan are arms dealers alongside other criminal enterprises.
Zarza klanından bahsediyor şu anda.
Eliminate him and the Kuamari government will struggle to equip their militias. Your second target is a disgraced SAS officer, Captain Ronald Payne.
İkinci hedefimiz ise Kaptan Ronald Payne.
He's in charge of the Army's tactical training and currently stationed at one of their boot camps.
British SAS Officer.
Your third target is Colonel Fyodor Novikov, a Russian GRU agent sent here to control logistics and supply.
Ha, bu da kamptaymış. Üçüncüsü de bu. Colonel Fyodor Novikov. Bir Rus ajanıymış kendisi.
Removing these actors from the board will seriously hamper Rashida's plans. Stay sharp. I'll be in contact when you arrive on site.
Eğer bu üçünü yok edebilirsek, öldürebilirsek uzaktan keskin nişancı olarak planlarını bozabilirmişiz, öyle söylüyor. Görevi aldık. Görevi aldık.
Control, do you read? This is Raven.
Heh.
Roger, Raven. What's your status?
İşte bu şekilde olacak.
I've exited the helo, and I'm commencing recon of the plateau.
Telsizle irtibat halindeyiz.
Intel indicates light foot patrols and some forward observation posts only.
Sol altta minimap'im var.
Proceed with caution and you should reach the sniper hides with little opposition.
Orada gözüküyor hedeflerimiz.
Understood.
Şimdi muhtemelen yüksek bir yerlere tırmanacağım.
The plateau will provide you with 3 OPs which overlook each target location. They should give you a good line of sight on any hostiles.
Sounds like a piece of cake, except for the range, and with no spotter.
Beni görebilecek birileri yok galiba.
I'm confident you won't miss. It's one of the reasons we picked you.
No pressure then.
Şimdi map'e basıyoruz arkadaşlar. Bir haritamıza bakalım. Alanımız burası.
Şimdi ilki ben buradayım. Şu alana uğraşıyorum. İkincisi başka bir yerde. Ona daha sonra gideceğiz herhalde. Sonra böyle devam edip ikinciye ulaşacağız ve üçüncüye ulaşacağız. Tamam, ben ilkine gidiyorum şimdi buraya. Antenler nerede? Antenler diğer tarafta. Okey. Antoine Zarza için şu anda yoldayım.
Let me know when you've reached the first OP.
Roger that. Raven out.
İlk hedefe ulaştığında bana haber ver dedi. Ben de anlaşıldı. Haber vereceğim dedim ve gidiyorum. Grafikler güzel gözüküyor arkadaşlar. Recognition var. C'ye basarak crouch tamam. Fark edilme barından bahsediyor. Şimdi burada düşman mı varmış? Aman. Eğil.
I'm telling you, other guys are finding valuables all over the place.
Bunu silahla indireyim mi şu an ya? İki kişiler.
And there's everything.
Bu arada takıldım.
Trinkets, coins, artifacts.
Taşı takıldım. Beni görebilirler şu anda.
No, but if the captain finds out, we're really screwed. Don't worry about it. You go look at that cart over there. I'll search these. I have a good feeling about
Stealth kill yapacağım. O yüzden arkasından yaklaşıyorum. Hangi tuşla olduğunu şu an hatırlayamasam da Take down integrate.
Still looking.
Take down yapacağım. İlkini aldık. İkinci nerede? Tamam, lootlayabiliyormuşuz da. Lootladı mı? İkincisi de burada. Onu da hemen indirelim. V ile. <coughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu ikisini aldık. Tamam. Sessiz olmak daha önemli. Biraz sesler fazla mı? Bana mı öyle geliyor acaba? Bilmiyorum. Bir şunları 45'e çekelim. Tamam. C'ye bastığım zaman sağ altta eğiliyor ve basılı tutarsam tam yatıyor. Onları görüyorsunuz. Hedefe doğru devam ediyorum ben şimdi. Burada bir şey var mı? Yok. Silahlarım ne durumda? Ha bak, susturuculu silahım varmış ya. Oo, 3 silahım var. Güzel. Susturuculu. Bakayım doğru yerde miyim? Doğru yerdeyim. Devam edeceğim. Left shift'le koşuyoruz. Yüksek bir yere çıkmam lazım hedefimi görebilmem için. Şu anda tırmanıyorum. Gadget'larım var. Sağlık kitim, el bombam, silahlarım falan buradan görebiliyoruz bunları da. Mouse'un orta tuşuna basılı tutarak. Şimdi güzel. Hedefe doğru yaklaşıyorum. İki tane stealth kill yaptık. Gizlice öldürdük. Geldiğimizi kimseye duyurmadık. Aman. Şuna bir yaklaşayım bakayım. Tamam. 1, 2, 3. Okey. Tek başına mı? Tek başına mı? Tek başına indiriyorum. Bu sefer böyle yapacağım.
Lütfen, lütfen, lütfen beni öldürme.
Then tell me where the other soldiers are.
Bana diğer askerlerin nerede olduğunu söyle. Orada, o taraftalar deyip gösterdi ve öldü. Sonrasında öldürüyor. Şimdi arkadaşlar T ile dürbünümüzü çıkarabiliriz bak.
Control, this is Raven with a sit rep.
Dürbünle böyle bunları işaretleyebiliyorum.
Roger, Raven.
2, 3,
Go ahead.
I'm heading for the OP overlooking the port.
4, 5.
Good. We just received some fresh intel on Zaza.
Bayağı kişi var.
He may be conducting a deal today. Our sources tracked a known weapons supplier crossing the border earlier and heading on the main road to that location. If we're
Allah, evet. Çok kişi var. Bunlar öldürdüklerim. 2 nokta olmuş öldürdüklerim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi görünüyor burada.
lucky, you'll catch them both.
Do you have anything on the supplier's ETA?
Gizli gizli mi devam etsem acaba?
Negative. But one of the locals may have more info. Look for a hostile stationed near one of the comms relays. I'm sure they've heard the chatter.
Şunu alalım.
I probably won't be asking him nicely.
How you do it is up to you.
Bunun şimdi cesedini de alıp başka bir yere koysak aslında görmeseler ya. Var mı öyle bir şey? Aa, loot'u şimdi çıktı ya. Deminkileri lootlamadık. Neyse. <clears throat> Heh. Al abi al. <clears throat> Al cesedi. Şuraya bir yere bırakalım. Tamam, orada çünkü çok ortalıkta, orada görürler. Şuraya bir saklanayım bakayım. <coughs> Hedef noktam burası. Oraya gideceğim. Ama içeriden geçmem gerekecek. İçeriden geçmek için de hepsini öldürmeme gerek yok diye düşünüyorum ya. Şuradan mı geçeceğim? Şu çadırdakileri öldürmeme gerek yok sanırım ya. Bak şu yukarıdakini alalım. Aslında headshot denesem mi buna ya? Ses çıkar mı? Susturucu var ucunda. Ses çıkmaz herhalde. Denesek mi arkadaşlar ya? Deneyeceğim. Güzel. Sessizce çat diye indirdik. Dürbünün etrafa bakıyordu. Loot'umuzu yapalım. Kalsın burada. Güzel yerde bu. Şimdi buradan içeri giriyorum. Hepsini öldürmedim. Diğerlerini isterseniz öldürebilirsiniz de ben temizlemeden devam ediyorum yoluma. Jump, climb on. Atladım. Tutunmadı. Hangi tuş tutacak? F ile mi acaba? Hayır, bomba attım. Kendimi bomba attım. Kendimi bomba atıp öldürdüm ya. Abi böyle bir şey var mı abi? Böyle bir şey var mı ya? F'ye basınca bomba atıyormuş arkadaşlar. Bilmiyorduk. Ve ipi tutunalım derken patlattık kendimizi.
Abi nasıl çıkıyoruz ki buradan acaba ya? Ha, ipe tutunmayacağız mı? Direkt şeye mi? Taşlara mı atlayacağım? Deneyeyim. Evet tamam, taşlara atlayacakmışım ya. Ben ipe tutunmaya çalıştım, öyle değilmiş. Okey, çıktık, devam ediyoruz. Bir kendimizi patlattık orada. Neyse, bomba atmayı da öğrendim. Towers will complete shut down your drone. Drone'umuz var. <clears throat> Hangi tuşla açılıyordu şu anda bilemiyorum. Drone yollayıp etrafa bakabiliyoruz. Bakayım neredeyiz. Evet, alana geldik. You are here. <clears throat> Şimdi bu alanda bir düşmanımız var. Hedefimiz bu alanda. <clears throat> Şuraya
Control, it's Raven. I'm in position above the port.
Copy that.
Aman abi, herif buradaymış.
Plan your shots carefully. Zarza's likely to run if you miss.
So no alarms?
Hedef noktamızdayız.
Well, not before Zarza is dead, at least.
Şimdi buraya yatacağız. Sniper'ımızı çıkaralım. Şuraya yatalım bakalım hedefimiz nerede? Gösteriyor mu acaba hedefimi? <clears throat> Ben görmüyorum ya. Şu alana bakıyorum şu anda. Ama hedefimi burada bulabilmiş değilim. Göstermez mi? Şimdi yattım. Önce bir mermi düşüşünü falan test etmek istiyorum. Mesela kaç metrede bu adam? Şu adam kaç metrede? 1010 metrede. 1000 metreye bakalım. 1000 metre. Bak 1000 metre görüyor musunuz? Şöyle sıkmam lazım. Deneme yapacağım. Evet. Vallahi oluyormuş. Oluyormuş. Şu hemen diğerine vurayım da o da alarm alarm çalmasın. Adamın yanında kafası patladı. Herifin hiçbir şey yapmıyor adam. Ha, saklandı. Alert oldu şu anda. Hepsi tetikte.
Bollocks, the base is on alert.
That's not good.
Önemli değil. Target escaping mi? Target kaçıyor.
Don't let the bastard get away!
Ha, tamam arkadaşlar, şöyle yapalım. Load last save diyelim. Çözdük. Olayı çözdüm. Bir bakmam lazımdı nasıl ateş ediliyor diye. 1000 metre olduğunu gördüm. Çizgide 1000 çizgisine baktık. Şimdi hedefimizi bulacağız. Direkt hedefe sıkmam lazım şu anda. Olayı anladım, tamam. Tamam, bunda sıkıntım yok. Şimdi geldik buraya, yattık, tamam mı? Şimdi hedefimi işaretledim değil mi? Heh, hedefim 1070 metrede arkadaşlar. Hedefimi vurmaya çalışacağım 1070'te. Rüzgar da hafif diyor. 4 bu tarafa diyor. 4 milisaniye gibi bir ifade var. Bir nokta çıktı gördünüz. Aha da vurdum. Vallahi vurdum. Uf, şuradan arkadan girdi, buradan çıktı. Tamam, hedefi aldık.
Target splashed.
Target eliminated. İşte bu.
Zarza's down.
Impressive.
Not the record, though.
Etkileyici. Rekor değil ama etkileyiciydi.
Not this time.
Hop sıkıyorlar.
Besides, this op is off the books.
Değil mi?
Nothing here you can claim.
Şimdi nereye?
Base, Tango somewhere in Delta 4.
Bunlar tabii bana saldıracak şimdi.
Preparing mortars.
Bak sıkıyorlar buradan.
Over.
Bunlarla uğraşmama gerek var mı peki böyle? Olmadı.
Base, mortar fired from Delta 1. Standing by.
Ha, nefes tutunca o nokta çıkıyor. Tamam, anlaşıldı. Arkadaşlar ilk hedefimizi aldık. Artık ikinci hedefe doğru gitmem lazım. Şu tarafa doğru gideceğiz. Şurada bir yol mu vardı?
Charlie 3 to base. We have a sniper somewhere between zones.
Tamam, beni bulamazlar ya. Hızlı hızlı gideyim buradan. Bu kadar uzaktan vurmaları çok zor abi. Ben bile ne kadar zor vurdum. Doğru yerde miyim? Bakayım buradan aşağı iniş var mı? Yok. Buralar hep sniper. O, sıkıyorlar ama. Şurada bir yol buldum. Buraya girdim. Mask mode. Maske mi takmam lazım? İkinci hedef noktama doğru ilerliyorum. İlkini aldık. Aha, orada bir yer var. Hadi be, suya düştüm. Çık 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 çık. Ha iyi, yüzme de var. Güzel. Atla. Atla. Tamam. Bağlantı kuruluyor. Upgrading gear. Activating skills. Before each mission you should... Her bölümden önce skill'lerini, özelliklerini yükseltebilirsin diyor. Mağazadan alışveriş yapabilirsin diyor falan filan. Okey. Şimdi ilk hedefimiz tamam. İkinci hedefe nasıl gidecektim? Continue map diyeyim ya. Leave değil. Çıkmak yok. İşte burada performansımız, challenge'larımız falan. Şimdi ben devam etmek istiyorum. İkinci hedefe gideceğim çünkü.
Get it secure.
Very good, Raven.
Ha, oradan her şeyden sonra, her hedeften sonra şey yapabiliyormuşuz. Geliştirebiliyormuşuz. Oha. Oha, gördünüz mü ya? Tamam, taşa gerek yok ya. Taş atmaya gerek yok. Ne durumdayım? Neredeyim bakayım. Aşağıya doğru gidiyorum. Şu alana gideceğim. Evet, burada iki kişiler bunlar. Bunlar ayrılır mı? Şuraya bir taş attım. Saklan, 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 saklan. Nasıl ölmedi lan o? Nasıl tekte ölmedi o ya? Biri daha var bir yerlerde. Kontrole basınca da termal moda geçiliyor.
Base, we have targets positioned. Mortars ready. Clear.
Mortals ready mi dedi? Alarm mı verdi herif? Abi evet, sıkıyorlar galiba. Vallahi sıkıyorlar. Kaçıyorum. Kaçıyorum buradan.
O herif alarm verdi galiba çünkü. Şöyle uzadım birazcık. Ah be, canım gitti atlayınca. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bakayım. Yaklaşıyor muyum? Yok, bu alanı geçeceğiz abi. Bu alanı geçmemiz lazım. Bu alanı bir şekilde geçeceğiz. Kamyonlar, mamyonlar, araçlar, maraçlar geliyor. Dikkatli olalım. Dikkatli olalım. Abi görünüyorum şu an ya. Tamam, görünmedim. Ama şurada adamlar var. Aranıyorum. Bak, searching yazıyor sol altta, görüyorsunuz musunuz? Alanı arıyorlar şu anda beni bulmak için. Şurada bir yerde bir herif var ya. Bu ikisini aldım. Başka var mı? Temiz mi içerisi? İçerisi temiz mi? Temiz. Güzel. Yalnız arkadaşlar şimdi bunu böyle oynayınca hazır Amazon Prime Gaming Battlefield 3'ü de 4'ü de ücretsiz vermişken onu mu oynasak acaba ya? Yattım çalılar, göremez göremez. Nerede? Şurada.
Control, Raptor, Raptor, we have a man down in Sector 3, clear.
Buradan vurabilir miyim ya? Bilmiyorum, deneyeceğim. Yaklaşsın bana birazcık. Yaklaş oğlum. Sesler duyuyorum lan. Birileri var burada galiba. Bakayım daha ne kadar yolum var. Dümdüz devam etmem lazım. Tamam, şuradan ben gidiyorum arkadaşlar. Ulaşmayayım kimseye aslında. Şöyle gideyim. Atla buradan. Aa. Burada.
The rest of the patrol.
Nerede? Askerlerin devamı nerede?
Where are they?
Neredeler?
Coming to kill you.
Seni öldürmeye geliyorlar.
Not if I kill them first.
Önce ben seni öldürmezsem dedim ve işini bitirdim. Söylemedi askerlerin yerini. Eyvallah. Kendi bilir. Loot'umuzu yapalım. Yolumuza devam edelim bence. Tamam, bu alanı da geçtik. Şurada bir yolumuz var. Herhalde buradan gideceğiz. Hala aranıyorum geride ya anladığım kadarıyla. Ama ben şu anda yukarı doğru tırmanıyorum. Bakayım doğru yerde miyim? Bence doğru yerdeyim. Bence doğru yerdeyim. Şu yolu takip edelim. Güzel, tamam. Bu sefer sessiz almayı deneyeceğim. Değil mi?
India 5 to HQ. We have hostiles approximate location. Awaiting orders, over.
Wearing this uniform is like a miniature mobile sauna.
Bu sefer başaracağım.
Oh, it's unbelievable how much one can sweat.
I guess that's good for... What's that?
İşte bu. Tamam, bu sefer oldu. Demin niye olmadı ki? Demin arkadan vurdum diye kabul etmemişti ya. Tamam, bunlar herhalde görmezler diye düşünüyorum burada. Tamam. Uyarı cihazı buldum. Bir de smoke grenade buldum. Şimdi yoluma devam. Şurada biri var. Hayır. Az kalsın görünüyordum.
Going to get sunstroke out here.
Geçtim gidiyorum aslında ya. Geçtim gidiyorum. Çalılıklardan. Kim görüyor abi? Göremez. Çalılıklardayım.
Could use a drink right about now.
Şu herifin dönmesi lazım. O geri dönerse hemen diğerini alırım. Döndü. Tamam, şimdi şunu alıyorum. Bu gitti. Şunu da almam lazım. Buradan tek de alır mıyız? Aldık ama verdim o uyarıyı. Bence veremedi. Biraz uzak mesafe olduğu zaman tekte indiremiyor headshot. Yalnız güzel oyunmuş ya. Ben şu anda sniper olarak çok keyif alıyorum oynamaktan yani. Sniper Ghost Warrior Contracts 2 oynuyoruz arkadaşlar. Görmez, göremez.
I'm so hungry.
Oo, yukarıda da biri var. Gitti. Yukarıdakini buradan tekte alamayabilirim ya. Çok da ses yapmak istemiyorum. Yanına doğru çıkayım onun. Yanına nereden çıkabilirim?
This day just won't end.
Çık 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 çık. Görmüyor şu an, çık.
What's that?
Ay. Abi ya. Az kalsın duyuyordu, görüyordu. Gördü. Bu gitti. Burada biri var. Onları alalım. Onlar gitti. Başka? Başka? Bitti mi? Bittiyse hedef noktama. Oo, ha bunlar öldürdüklerim. Tamam. Güzel. Şu noktaya gitmeye çalışıyorum. Dümdüz buradan. Loot yapayım biraz. Öyle gideyim. Bu neymiş bakayım. Benimkinin aynısı. Bu ne? Yap loot abi. Valla oyun akıcı. Vuruş hissi güzel. Grafikler şahane. Sniper modu zaten güzel. Yüzecek miyiz? Hızlı seyahat noktası açılmış. Tamam. Atla.
Tamam. Doğru yerdeyiz arkadaşlar. Şu anda sniper pozisyonuma gidiyorum. Ama giderken ooo, kalıntılar malıntılar, güzel bir ortamdayız. Şimdi bir dürbünü çıkaralım. Şurada bir. Şurada iki. Başka? Şurada 3. Burada 4. 4 kişim var.
What is it? A million degrees today?
Bunu almasını alırım. Bunu almakta bir şey yok ama bunu alırken görünür müyüm kısmı. O gitti ama görecekler değil mi? Hayır, görmedi. Güzel. Bu arada ayakta gitmişim, o yüzden gördü. Eğilmemişim ya. 2. 2 kişi daha vardı. Şurada yukarıda biri. Onu sniper'la vursam çok ses olur mu buradan? Oo. Bir tane daha vardı. O nerede? Şurada. Bitti. Defansif pozisyon alın diyor. Beni bulmaya çalışacaklar kısacası şu anda arkadaşlar ama onlar bence beni bulamadan ben işi hallederim gibime geliyor. Neredeyiz? Geldik mi rap noktasına? Şurada bir yer.
Control, it's Raven. I'm approaching the Overwatch for Payne's training camp.
Kontrol. Ben Raven. Geldim. Mekana geldim diyor.
Roger, Raven. Do this quietly. If you alert them, you're going to be knee-deep in hostiles.
Bu işi sessiz hallet diyor.
Payne has sniper training too, so expect the worst.
Şimdi arkadaşlar öncelikle dürbün.
Yep. It's always tricky without a flanker guarding my back.
Bakalım nerede hedefimiz? Hedefimiz nasıl bir tip? Öncelikle ona bakalım. Kel bir tip değil mi? Evet. Bu değil. Bu. Kel bir adam arıyoruz.
Do it smoothly, and you won't need one.
Bunlar değil. Bunlar değil. Burada bir grup var. Buldum. Burada.
Control, I have eyes on the primary.
Buldum. Kaptan bilmem neyi bulduk.
Do you have a shot?
Negative. He's moving too much. I keep losing visual.
Çok fazla hareket ediyor.
Hard to hit a moving target at that distance.
Şimdi kaç metrede?
Yeah, I need to get him in a good open position.
1400 metre bu sefer ya.
Preferably not moving.
Hareket etmemesi lazım.
Any thoughts?
Hareket ederken bu kadar uzak mesafeden vurman çok güç dedi.
Not yet. I'm working on it. Wait.
Hareket etmemesini bekleyeceğim.
Copy that, Raven.
Neyim var? Uyarı cihazım var. Mayınım var. Falan filan. Bunların hiçbir işe yaramaz şu anda. Drone mevzusu vardı. Drone'u kullanabilir miyim bir yerde bilmiyorum. Şimdi 1400 metrelik bir atış. Yani normal bir atış değil ya.
Control. I'm thinking that car lift might be useful.
Ha bu araç şey
How?
Dropping it will get their attention. Maybe even Payne himself.
dikkatlerini dağıtabilirim ve sabit durabilir diyor ama nasıl dikkatini dağıtacağım?
Or it might alert them. Your call.
Şu kutuyu falan vurmam lazım. Ses olur ya, vuramam. Yok abi illaki bir yerde duracak bu. Ben bekleyeceğim ya. Şu an 1300 metrede. İllaki bir yerde bu sabit duracak. Orada indirmeye çalışacağım arkadaşlar. Başka yapacak bir şey yok yani. Bence. <clears throat> Takipteyim. Nereye gidiyor? Çadırların oradan şu alana gidiyor. Vallahi deneyeceğim şansımı. Bakayım 1400'e getireyim. Yani şöyle bir vuruş arkadaşlar. Çok zor bir vuruş bu ya. Aha durdu.
Raven, listen in.
Do I have your attention? We are the hope of Quamar, the Quamarian Army of Freedom. We will be the liberation of this forsaken country, surrounded by enemies since the day it appeared.
Sıkıyorum. Hadi be. Aa vurdum. Vallahi indi.
Well, that's Rashida's training program for you.
Of indi. Niye yavaş çekim göstermedi? Oha böyle gitti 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 vurdum ya.
Confirmed. Good kill, Raven.
Always.
Oh be. İyi vuruştu dedi. Teşekkürler. Şimdi bana sıkacaklar ne klasik. Ben ama sağdan gitmem lazım. Şuradan bir yerden gideceğiz biz. Şuradan gideceğiz. İkinci hedefi de aldık. Şimdi sırada üçüncü var. Sıksınlar sıksınlar. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Ben şimdi gideceğim. Şuraya gidiyormuşuz. Okey. Güzel atıştı arkadaşlar. Durmasını bekledik. Gördünüz. Dedik ki hareket halindeyken 1400 metreden vurman neredeyse imkansıza yakın.
HQ, this is Delta 2-1. We have a sniper on us.
Vuramazsın dedi.
Search clearance needed. Over.
Bir anlık durmasını bekledik. Durduğu anda da indirdik yani açıkçası.
Roger. Maintain cover and search for hostile.
Raven, our satellite shows you have hostiles approaching on your six.
Don't worry. They won't be a problem for long.
2. İkinci hedefimiz de tamam. Şimdi 3'e gidiyoruz. 1, 2. 3'e gidiyoruz arkadaşlar. Continue map diyorum. Orada geliştirmeleri yapıyorsunuz.
Job done. On the move.
Good work, Raven.
Onu öğrendik artık. Bakmadım hiç ama var yani orada geliştirmeler falan. Çık bakayım şuradan. Heh. <clears throat> Çık çık çık. Tamam. İyi iş diyor bana ya. İyi iş tabii. Hallediyoruz hepsini. Bakayım neredeyim?
Ha, geri gidiyorum. Diğer tarafa gitmem lazımdı. Diğer tarafa gitmem lazım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Yeterince anlaşılır bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Bir ilk izlenim yaptık Sniper Ghost Warrior Contracts 2'ye. Açıklama kısmının en üstünde Steam linki var. 119 lira gibi fiyattan Steam'de satışa çıktı. Böyle keskin nişancı oyunlarını seviyorsanız hem normal silahlar da var. Gördüğünüz gibi sessiz olmaya odaklı, ne bileyim çatışmaya girerseniz makinalı tüfekleriniz falan da var. Ama asıl amacımız sniper olarak, yani bir keskin nişancı olarak hedeflerimizi elimine etmek. Yani onları uzaktan indirmek. Asıl hedefimiz bu. Buna odaklanmamız gerekiyor. Üçüncü hedefe de gidebiliriz. İlk bölüm bitmek için gitmemiz lazım zaten daha doğrusu. Bir de antenleri sabote etme görevimiz var arkadaşlar. Bir ilk izlenim yapmış olalım. Eğer devam edelim, seriye devam edelim derseniz bu her zaman olduğu gibi sizin ilginizle alakalı arkadaşlar. Bana like sayılarınızla, yorumlarınızla lütfen belirtin ki duruma göre seri yapıp yapmayacağımıza karar veririm. Belki bu oyun canlı yayınlarda bile oynayabiliriz. Bizi Discord sunucumuzda takip etmeyi, Twitch'ten takip etmeyi, bunların hepsinin linkleri aşağıda var arkadaşlar. Instagram üzerinden takip etmeyi ve bomada.com'u da ziyaret etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bu taraftaki butondan da YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirirseniz bizi mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere sevgiler, sağlıcakla kalın.